Bayım yarım ekmek nasıl 75 milyon? Kapıya yazmışsınız 35 milyon. Ama efendim bol yağlı istediniz. La bol yağlı paralı mı? Ay. <laughs> Neyse. Kıyamet modu. Orta zorluk. Ya az önceki el çok iyiydi ya. Burada 5-6 tane malzeme vardı. Yavaş yavaş alıyor bir de aptal obez. Yemek almadık. Yemek yok. Yemek yok. Yemek yok. Elimde yemek yok. Abi neden böyle oluyor? <laughs> Bir kere, bir kere artık yaşayabilir miyim? Bir kere bak, bir kere. Aa yeter artık. Ya oğlum. Ucundaydım. Hayır, hayır. Aa. <laughs> Ya of ya. Hayır. Bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere, bir kere bak. Kaçıncı deneyişim bu? Hay ananı var ya şimdi ya. Ya ver şunları. Ya çık, yalvarırım. Heh. Karımı almalıyım. Karımı almalıyım. Karım... <laughs> Oğlum kadını zaten almışım. Ben niye yarım saat kadını aradım? Beni hep sen bitiriyorsun kadın. Beni hep sen bitiriyorsun. Oo, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne, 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 ne. Hanımefendi kendi başına yaşayamıyor musun yani? Bak. Mermini vermişim, yemeğini vermişim, şeyini vermişim. Yaşa kendi başına kardeşim. Niye oyunu kapatıyorsun? Ayıp ediyorsun ha Dolores. Vallahi bak. Oğlum elim niye dolu benim? Su, bolca yemek. Baltayı ver. Çocuğu ver. Barani ver. Hayır. Onu verme. Karım nerede? Karım nerede benim?
Karım nerede benim? Karım nerede?
Bak. Karım nerede? Karım, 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 karımı ver, karımı ver, karımı ver. Dolaresi ver madem abi. Aa kadın. Bir dakika. Geliyorum senin için tatlım.
Geldim. Ver. Çantayı alabiliyor muyum? Hayır. Hadi. Girdim, girdim, girdim. Boş ver, boş ver, boş ver. Tüm aile üyelerini aldım mı? Harbi aldım galiba. Tamam ya, iyi başladık. Tüm aileyi kurtardım be. Muah, mükemmelim, mükemmel. O ne? Vurabiliyor muyum?
Wow, no, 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 no.
Patlamadan önce hepimiz sığınağa ulaşmayı başardık. Ucuz atlattık gerçekten. Birlikte olduğumuz sürece burada işleri yoluna koyabiliriz. Hatırladığımız kadarıyla konserve çorba sağlıklı bir şeydi. Bu kaynakları sığınağa getirdiğimizi hatırlamıyoruz. Ama bu durumdan hiç şikayetçi değiliz. Ben de değilim. Hatta daha iyi bir stok çalışması bile yapmamız gerekirdi. Raflarımız konserve kutularıyla dolu. Kutulardan yiyeceğiz. Kutuların üstünde uyuyacağız. Kutularla konuşacağız. Bazılarımız yapmaya başladı bile. Ananın nikahı. İkinci gün. Ha, çantam var. Alan hala çok fazla radyasyon yayıyor gibi. Şu an nükleer çöle çıkmak güvenli değil. Tabii eğer hastalanmaktan çekinmiyorsan. Yani ama açız aç.
Arkadaşlar aç mısınız? Açız. Abi iyi.
Ne diyor? Yine başladı. Sesler. Sürekli tuhaf sesler. Borulardan mı geliyor? Yoksa duvarlardan mı? Kapının arkasındaki bir şey mi? Bilmiyoruz. Ve bu durum bizi delirtiyor. Biraz oturup sakinleşmemiz lazım. Yoksa paranoyaklaşıyoruz. Al satranç oyna ya. Şey değil mi, ben Ted olarak ya oyna ama bizim zamanımızda böyle değildi. İşte buradayız. Sıradan bir gün yaşadığımızı sanıyoruz. Ama sonra Mary Jane karşımıza oturdu. Bugünün doğum günü olduğunu ama bir hediye istemediğini söyledi. En azından bu şartlarda. Bu ekonomik durumda olmaz dedi. Ama burada emirleri veren kişi olmayacak kadar küçük. O yüzden bir doğum günü hediyesi alacak ve bu son kararımız. Sadece bir şey seçmemiz gerekiyor. Elemana böcek ilacı mı vermeyi deneyecektin? İlk yardım çantası. Ama ilk yardım çantası da çok önemli ya. Aldığı gibi parçalayıp kendi etrafına saracak değil ya. Kullanacağı zaman kendi kullanır ama dışarı gönderirim ben elemanı. Bak dördüncü gün. Tamam. Çantamız hala yerinde. Mükemmel. Mary Jane doğum günleri için artık büyüdü. Böyle düşündük. Aa oğlum verdim ya. Şunu verdim. Bakayım. Hadi iyisiniz. Aa hayır Dolores. Abartıyorsun Dolores. Vallahi bak. Ben yarın için bir keşif düzenleyeceğim abi. 5. gün bokunu çıkardınız ama. Radyo frekansları arasında gezinirken tuhaf bir sinyal yakaladık. Korkunç radyo paraziti ve çığlıkların arasında gerçek bir ses duyduğumuza yemin edebiliriz. Yabancı dilde konuşan bir ses. Aman tanrım, ya Sovyetlerse? Bunu dinlemekte fayda var. Ama çocuklar ne olacak?
Nasıl çocuklar ne olacak? Yakarsın. <laughs> Nükleer sığınakta 5 gün hayatta kal. Oh yeah! 5 gün. Bu ne? Ne çizdiniz oğlum? Koyayım. Boya bile almadım. Salak çocuklar. Kanla mı çizdiniz bunu? Duyduğunuz bu ne? Niye kullanılmıyor? Duyduğunuz sesin Sovyetlere ait olmadığını öğrendiğimizde ilk başta rahatladık. Meğer konuşanlar Kanadalıymış. Kanadalı. İyi ya. <laughs> Herhalde iyi yani. Ki bunun da daha iyi olduğunu söyle. Her iki durumda da konuşanlar yabancı ve dediklerinin tek kelimesini bile anlayamadık. Ne büyük hayal kırıklığı. Radyoyu kırmadınız değil mi? Tamam abi. Oo, hepiniz sağlıklısınız. Koyayım. Bugünkü keşfin iyi geçeceğinden hiç şüphemiz yok. Geriye sadece dışarı çıkacak doğru kişiyi seçmek kalıyor. Mary Jane. Oo, eline sadece bir şey alabiliyor. Hadi tatlım. Hadi kızım benim. Birkaç gün sonra görüşürüz. <laughs> Muhtemelen ölecek. Acaba parçalanır mı? Yanına bir tane de balta verecektim de elemanın eli yok. <laughs> Timmy elma suyunu tercih eder ama ona şimdilik biraz su vermeliyiz. Timmy salak mısın oğlum? Ha? Salak mısın? Ha? Oğlum, oğlum yer altındayız lan. Anasını götünü var ya şimdi parçalarım oğlum seni burada. Yok ederim burada seni. Utanmaz köpek. Timmy çok iyi durumda değil. Onunla biraz konuşup onu biraz neşelendirsek iyi olacak. Aynen konuş. Konuşmayalım da eleman manyak mı olsun? Bir şey diyeyim mi? Bizim kız neydi? Mary Jane. Mary Jane. Mary Jane bok yedi galiba ya. Dolores son zamanlarda pek konuşkan değil. Onunla konuşup derdini öğrensek. Vallahi ben Dolores'le her zaman konuşmaya hazırım. Yeter ki yanıma gel desin. Bu gece çocuğu bir yere sıkıştıralım desin. Ben tamamım ya. Bak elemanlar dağıldı. Çocukta hiçbir şey yok amına. Çocuk hala aynı çocuk. <laughs> Dolores ile konuşmak onun bazı sorunları ve endişelerini gidermeye yetti. Artık kendini daha iyi hissediyor. Susuzluğu giderdi. Dolores tüm gücünü kaybetmek üzere. Yemezse sabahı göremeyecek. Çok net söyledin ama. Alın bakalım. Kız öldü ya. Kız öldü ya. Kız <laughs> patates oldu ya. Geçen gün kapımız hafifçe çaldı ama açıp dışarı baktığımızda kapının önünde bir bavul olduğunu gördük. Etrafta kimse yoktu. Üzerinde isim yazmıyor ama kesinlikle bizim için bırakılmış gibi görünüyor. İçinde ne olduğuna baksak mı?
Bakacağım. Bakacağım abi. Kapıma konduysa benimdir. 10. gün. Gidiyoruz. Çocuk. Lan çocuk. Çocuğun patates oldu. Bavulun içinden biraz çorba bulduk ama son kullanma tarihleri geçeli çok olmuş. Kendimizi pek iyi hissetmiyoruz. Bazılarımız tüm sabahı köşeyi kovayı kullanarak geçirdi. Kimden geldiği belli olmayan hediyeleri bir daha asla kabul etmeyeceğiz. Edeceğim bu arada. <laughs> Özür dilerim ama. Vallahi edeceğim. Oğlum siz niye hala açsınız? Çocuk hasta. Çocuk ölecek. Kullanacağım. Oğlum siz niye açsınız? Bak size harbi darp ederim. Yemeğimiz ve suyumuz olduğu sürece burada kilitli kalabiliriz. Ama eninde sonunda dışarı çıkmamız gerekecek. Başımızı daha fazla belaya sokmaktansa doğrudan güvenli bir yere gitmemiz daha iyi olacak. Tabii eğer mevcut durumda böyle bir şey mümkünse. Cesur askerlerimizin bizi kurtarmaya gelip çok gizli stokları tam bir devlet sığınağına götüreceklerini umuyoruz. Timmy okuduğu çizgi romanlarda böyle yerlerin olduğundan bahsetmişti. O yüzden gerçek olmalılar. Sadece ordu ile irtibat kurmamız yeterli. Hadi konuş hadi. Ne yapıyorsan yap Timmy, ölme de. Aha! Aa! Kız geldi. Mary Jane geldi. Ay! Ne getirdin? Su mu getirdin? Mükemmelsin ya. Hiçbir şey getirmedin mi? Biliyorduk. Devlet hala ayakta ve bizi kurtarmaya geliyorlar. Radyodaki yayında tam tarih vermediler. Ama bizi çok fazla bekletmeyeceklerinden eminiz. Yıllarca burada kalacağız. Ama bizi çok fazla burayı okudum. <laughs> Birkaç gün içinde irtibat kuracaklarını söylediler ve bizden yeni talimatları beklememizi istediler. Mary Jane yüzeyden sığınağa geri dönünce tarif edilemeyen bir mutluluk yaşadık. Eviniz harabeye dönmüş durumda. Daha kredilerini bile ödememiştik. Ama artık bunu dert etmeye gerek yok. Öyle değil mi? En azından evi araştırıp işe yarayacak bir şeyler kaldıysa bulabiliriz. İki tane çorba bulmuş. Mutfağımız bir enkaz yığınına dönüşmüş. Fayanslarla uyumlu o güzel sandalyeleri bulmamız haftalar sürmüştü. Artık onlardan geriye bir parça bile kalmamış. Sadece toz toprağın içinde birkaç su şişesi vardı. Ki bizim en çok ihtiyacımız olan şey. Oğlum kız ne çok şey getirmiş ama. Böcek ilacı da getirmiş. Eskiden tuvaletimiz olan çamurlu bataklık artık biraz mutasyona uğramış bir kaplumbağayı andıran bir şeyin yuvası olmuş. Biraz hoşbeş ettikten sonra bize bir böcek ilacı verdi.
Oğlum mutasyona uğramış kaplumbağayla sohbet mi ettin Mary Jane? A**ayım. <laughs> Annenle sana ne dedik? Yabancılarla konuşma demedik mi? <laughs> Hey. Hepimize bol şans diledi. Teşekkür ederiz kaplumbağa. İyi adammış, tamam. Bu son keşif bizi biraz düşünmeye etti. Düşünmeye etti mi? Adamım ben de yanlış okuyorum sanıyorum. Meğer elemanların Türkçesi küçükmüş. Belki bir taşıt bularak bu kabustan uzaklaşabiliriz. Tabii elimizdeki arabaların çoğu yanıp kül olmuş durumda. Elimizde araba mı var? Ama sağlam bir yer bulup birkaç parça kurtarabilirsek kendi aracımızı yapabiliriz. Bokunu çıkarıyorsun ama. Kim söylüyor bunları? Ted mi yazıyor bunu? Kimi gönderiyorum bile? Timmy. <laughs> Bak paşam. <laughs> Yarın gideceğim abi keşife. Timmy'yi göndereceğim abi. Timmy yaşar ya. Burada onca gün geçirdikten sonra doğal olarak hiç de temiz değiliz. Kötü kokuyoruz. Gerçekten kötü. Fark edene kadar bunu hiç sorun etmiyorduk. Şu anda hastalanmak üzereyiz. Neden bir duş almıyoruz ki? Sabunumuz yok ama değerlendirebileceğimiz başka şeyler de var. Mermiyi tam olarak nasıl sabun olarak değerlendirmeyi planlıyorsun? Veya gaz maskesini. Ha, şunun sonu hiç iyi bitmeyecek de. Hacım ben çok toksik bir elemanım. Böcek ilacı vereceğim <laughs> size. Bunun nereye gideceğini görmek istiyorum, anladın mı? Nükleer sığınağında bir şeyi kır veya kullan. Böcek ilacını s**ıp attılar ya. Ha, gerizekalısınız ha. Bak Sigma'ma. Gitti koca radyasyonlu dünyada. Çıktı geldi. Sesi soluğu yok. Sizin kadar susamamış. Hepinizi gönderseydim peşinden keşke ama koyayım. Buraya getirdiğimiz şu böcek ilacı nihayet iyi bir amaçla kullanacağız. Muhtemelen bizden daha iyi kokuyordur. O yüzden kendimize biraz bakım yapmak için onu kullanabiliriz. Koku bakımından en azından. Abi gerçekten kullandılar ya. Biraz su verebilir miyiz? Kime? Mary Jane herhalde yukarı çıkıp gelince konuşmayı unuttun ama. Niye sadece bir elimiz açık ya? Ted giderse muhtemelen oyun biter. Timmy git ya. Timmy valla. Hadi. Oğluşum. Gaz maskesiyle gidersen de ölebilirsin ya sen. Sana hiç güvenim yok. Dolores amına tank gibi karı. Gitse bir şey olmaz a**ayım da. Radyoyla çıksana. Uzaylılara böyle şey yaparsın böyle radyoyu sür. Rigby var ya, Rigby böyle <laughs> Mordecai'nin kapısının önünde radyo çalıyor. <laughs> Aynısını yapacak.
Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ne?
Mary Jane kaynak aramak için dışarı çıkmıştı, hatırlıyor musun? Geri geldiğinde ön kolunda bir yara vardı.
Yapma. Ciddi bir şey değil demişti ama bir şey onu ısırmış gibi görünüyor. Artık yarası çok daha kötü bir hal aldı. Enfeksiyon kapmış olabileceğinden endişeleniyoruz. Yarayı temizlememiz gerekiyor. Abi yaraya hiçbir şey yapmasak mı <laughs> acaba? Çünkü abi kesip alacak mısınız gerçekten kolunu? Koyayım, kolunu komple koparıp almasanız mı acaba? Öyle bir şey koymamışlardır değil mi ya? Kidir. A, telefon çalıyor. Benim telefon Ah! Balta verecektim de elemanın eli yok. <laughs> Baltayı da sökmüşler ve yaralı. Atom bombası düştükten bu kadar kısa bir süre sonra birinin bizi telefonla aramasını beklemiyorduk. Ama öyle olmadı. Dışarıdan gelen telefon sesini net bir şekilde duyuyoruz. Sokağın karşısındaki telefon kulübesinden geliyor olmalı. Biri telefonu açmaya gitsin mi? Hanımefendi Dolores, zaten evde oturup duruyorsunuz. Lütfen, lütfen gidin. Hiçbir şey olmadan geri gelin. Telefonu açtığımızda arayan kişinin sesindeki rahatlamayı net bir şekilde duyduk. Kendisini yakınlardaki Hil Vadisi'nden bir felaketzede olarak tanıttı. Bilgi alışverişi yapıyorduk ki bağlantı aniden kesildi. Onlardan kaynaklı bir sorun yaşanmış olmalı. Umarım bizi tekrar ararlar. Tüfekle hızlıca ateş etmek bizi karanlıkta dikizleyen o yaratığı korkutmaya yetti. Hatta belki öldürmüştür bile. Onu bir daha görmedik. Tamam da madem öldürdün neden lootlamadın? Bu kız sadece acıkıyor gibi hissediyorum ama. Ulan amına koyayım, kaktüs gibi yaşıyor lan amına koyayım. Sadece yemeğe ihtiyacı var, anladın mı? Yorgun, yaralı, susamış, açlıktan ölmek üzere amına koyayım ya. Tüm debufflar var ya. Burada çok fazla boş alan yok. Ve her şeyin kokusunu alabiliyoruz. Duvardaki tuğlalardan biri gevşeyip arkasından bir delik göründüğünde bayılacak gibi olduk. Sorun delikten gelen kokudaydı. Leş gibi. Bu kokunun kaynağını araştırıp sorunu gidersek mi? He. <gasps> Ama zehir de olabilir. Ama ya olmadı şeyle Mary Jane'le tıkarız oraya ya. Şununla deliğin tam ortaya. Nerede delik? Ya şunu niye çizdiniz abi bunu? Bu ne bu ya? Çocuk da gelmedi ayrıca. <coughs> Aa, çorba çıktı. Pençeleri, dişleri veya diğer mutasyona uğramış ve keskin vücut kısımları olan bir şeyin üzerimize atlayacağı korkusuyla deliğin içine baktık. Ama hiçbir şey olmadı. Onun yerine bir domates çorbası konservesine ulaşmaya çalışan ölü bir fare bulduk. Korkunç bir şekilde başarısız olmuş. Hayvandan daha şanslı olacağımızı düşündüğümüz için ona el koyduk. Fareye boş bir konserve için düzgün bir cenaze düzenledik. Ha, içinde. Ha, pardon. O kadarını hak ediyordu. Abi Mary Jane ama ya. Bir gün acıkıyorsun, bir gün susuyorsun sen. 5 dakika önce suya ihtiyacın yok dedim. Beni niye yüzümü kara çıkartıyorsun sen şimdi? Aptal.
Al iç. Aa dur. Bokunu çıkartma Mary Jane. Bokunu çıkartma oğlum. Kızım pardon. <laughs> Of ya. Uzun zaman oldu. Yüzeyde neler olup bittiğine dair hiçbir fikrimiz yok. Keşke bir acil durum radyo yayınını dinleyip bir şeyler öğrenebilseydik. Aa, bas <laughs> radyonun bir yarıcı suyumuz bitiyor amına. <gasps> Çocuk geri döndü. Çocuk. Çocuk. Oha çocuk. Oğlum sen ne yaptın lan? Hangi zolu kimi öldürdün de bunları aldın amına? Aa çocuğa bak. Zayıf bir sinyal yakalayıp devletin acil durum duyuru hizmetine bağlanmayı başardık. Bil bakalım ne oldu. Haberler harika. Dışarıdaki felaket artık neredeyse tamamen bitmiş. Yalan. Yüzeyde yolculuk etmek artık çok daha güvenli olacaktır. Timmy için çok endişeliydik ama nükleer çölden geri gelmeyi başardı. Şu anda bizimle görüyorum gerizekalı. Günlük market ihtiyaçlarımız için hep berberin yanındaki küçük dükkana gelirdik. Orada çalışan müthiş bir abi tezgahtarı soymuş ya. Timmy aferin oğlum sana. <laughs> Hey. Bizden hep tekrar gelmemizi isterdi. Orayı tek parça halinde bulduk. Oha, tek parça bir de. Ama ya benim evim tuzla buz oldu. Nasıl kodumun küçük bir dükkan hayatta kalmış olabilir ki? Raflardaki yiyeceklerin çoğu eskimiş ve çürümüştü. O nasıl oldu? Yere düşmüş çok fazla yumurta vardı. Bilin bakalım ne var? Çorba konservelerinin son kullanma tarihi 2015. Çok şanslıyız. Oh abi? Abi niye böyle oldun sen? Saç başı dağıtmışsın ama konservelerden birini kafanı dök bari. Hayvan. Niye oraya bastım? <laughs> Dikkatimi çok dağıttın Dolores bak. Fine gibi ha? Fine gibi. Bu niye durdu? Abi tarihi gösteren hiçbir şey de yok ki. 19. gün. Hangi yıldayız? Ne ya boşver. Tamam ha 2010. Beni bağlamaz, çorba olsun da. Üzerinde her şeyi 99 cent yazan büyük bir tabelanın olduğu bir raf bulduk.
Hacım.
Shut the fuck up you little bitch.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Video çekiyorum.
Ha, haydi. Eray'da biz de LoL oynuyorduk.
60 second atıyorum.
Haydi neler oynadın lan? Ya kötü ne? Ha, senin değil.
Neye götüne gel a**ım?
Üstüme alınma lan.
Sanki multiplayer oynanıyor bunu oyunu.
LoL oynuyoruz. <laughs> Öyle değil lan.
Gel ama beraber hayatta kalalım.
Oynuyoruz ya.
Gel karım olalım.
<laughs> LoL oynuyoruz o yüzden adamın bir canı bir kalmıştı da kestim.
He.
VS atıyorsunuz gene.
Hayır. Bu tam normal oyun.
Kardeş şey, kızımın kolunu kesmeye çalıştım. <laughs>
<laughs> Ne?
Dışarı gönderdim, enfekte olmuş dur dedim. Kodumun baltayla vurdum ya.
<laughs> Ulan kolu kesiliyor, problem yok.
Hacım kıza hiçbir şey olmadı. Balta kırıldı a**ayım.
<laughs>
Kızın kolunu sardık, yola devam ediyoruz.
Ha, birlikte oynuyoruz.
Eray, Eray kodum şakonun üstüne koşulur mu?
Diğerini görmedim ki ben adama.
Cümlemde mi birden?
<laughs> V'nin üstüne koşuyor hocam. <laughs> Adam V'nin üstüne koşuyor, set oynuyor.
Oo. A**ım sen ben misin intihar edeceksin?
<laughs>